Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz de Güllü arkadaşlara. Tuğba hoş geldin.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar Eltim'in evindeyiz. Herkese hoş geldiniz diyeriz buradan. Salonundayız Tuğba'nın. Tuğba'nın bir sürü eşyası gelmiş arkadaşlar. Kocası almış gelmiş Hasan abi. Tuğba bana aradı. Yenge koş koş sana bir şey göstereceğim dedi. Ay, anneler gününü de erkenden almış eşim çocuklar dedi. Bir sürü bir şeyler getirmişler. Koşun birlikte bakalım dedi.
Eşim bana sürpriz yaptı.
Sürpriz yapmış. Ondan sonra bırakmış gitmiş. Evde yok. Ben de dedim o zaman bir video çekelim. Hem de kartonları, kolileri falan açalım. Bakalım neler almış diye.
Ay çok güzelmiş ya Tuğba, güle güle kullan.
Dileği de çağırdım. Koş koş dedim. Kocası neler almış.
Bence de çok güzel almış.
Erken gelen anneler günü hediyesi. Biliyorsunuz pazar günü anneler günü. Buradan herkesin anneler gününü kutluyoruz.
Şöyle de yemek takımı.
Arkadaşlar ne almış ki?
Öyle.
Dur sırayla tek tek gösterelim. Şimdi şöyle büyük bir tencere çelik takımı almış. Tencere almış. Bu bir tane.
Bir tane mi?
Ha, bunu melemen yapmak için almış Hasan abi.
İyi, ne güzel menemen yapmak için.
Şöyle kapaklı. Böyle Türk malı, Made in Türk diyor.
Ay çok güzel almış.
Sırayla bakışalım.
Aynen. Bakışalım. <laughs> Ay Tuğba ne güzel almış. Güle güle kullan kız.
Sağ ol.
Şöyle iki tane takım çaydanlık almış.
Şey, biri büyük biri küçük mü?
Şöyle şu büyük almış, şunu küçük almış misafirlerine almak için.
Aynen. Evet.
Neyse özel bir misafirlerimiz gelecek Tuğba bizden artık. Kıştır kıştır çıkartır alırız.
Kaydan alınır. Aynen.
<laughs> Tut Gülü, şunları da şuraya koy.
Şimdi koy.
Şöyle koyalım. Ha. Koy bunları.
Aa, kettle de öyle benimkinden.
Şu da kettle.
Kettle almış. Şöyle bir kettle almış. Hasan abi gömü mü buldu buradan? Ne yaptı? <laughs> Bu kadar nereden buldu bu? Şöyle bir kettle almış işte. Bunun markası ne? Değişik bir marka.
Sinbo mu?
Siena diye yazan bir marka.
O zaman Sinbo.
Senin kettle'ın var mı? Niye kettle almış?
Bilmiyorum ki.
Ne güzelmiş ama.
Bir tane de yedekte kalsın demiş herhalde.
Aynen.
Yedekte kalsın dedi.
Yedekte kalsın demiş.
Yani şimdi şöyle bir kettle almış. Şöyle bir de granit tencere takımı almış. Şöyle büyüklü küçüklü. Geçen bize çarşıya gitti, aldırmadı. Kendisi gitmiş almış, sürpriz yapmış.
Aynen. Taksit yaptırmadı bize.
Değil mi?
He.
Şöyle şu en küçüğü. Şu tavası.
Bileydik Tuğba almazdık. Ay. Dört parça almış işte Tuğba, sen de öyle istiyordun zaten.
Şöyle. Değil mi? Bileydik geçen çarşıya gittiğimizde almazdık.
He.
Tuğba'nın parasını harcamazdık.
Zaten Hasan da dedi, bir dur dedim. Demedim mi ben sana dedi.
Şey yapar. Bunu diyorum günlüğüne kullansın. Onları misafirliğine kullansın.
Bence de öyle. Bunlar günlüğüne tam Tuğba 3-4 kişilik.
Aynen. Siz küçük kalabalık değilsiniz ya, yeter bunlar size.
Şunlar da.
Şöyle bir tencere takımı almış arkadaşlar. Şimdi bu da buradan ayrıyetten kapattık. Şimdi burada da bir yemek takımı var arkadaşlar.
Dilek abla şunu şöyle çeksene.
Ver bana.
Şunu mu?
Yo yo şunu. Heh.
Çekeyim bir tane.
Tamam.
Şimdi şöyle bir çorba kasesi.
Çorba kasesi de çok güzelmiş, kibarmış.
Şeyin markası Kütahya'nın.
Ha, evet, markaymış.
Şeyin tabağın markası güzel. Gerçekten de şöyle Sinem istersen yakından göster.
Aynen çok güzel.
Aa, çok da güzelmiş. Yeni modelmiş.
Bunları arkadaşlar Hasan abi sanayiye böyle kamyonlarla getirip de satanlar oluyor ya, sanayide böyle
Al direkt abla.
Ver canım.
malzeme satan adamlar olmuş. Hasan abi de uygun fiyatı bulunca sanayiden gelirken almış.
Ha, hem Tuğba'ya sürpriz yapmış.
Şunu da şöyle koy. İçine de koy. Şöyle de takım.
Ay, çok güzel o.
Görsel olarak da çok güzel. Çok tatlı değil mi?
Ama görsel olarak çok güzel yeni bir şey.
Bu kaç parçaydı?
6 parça.
12 20'de.
Hepsinden altışar altışar. Değil bu fazladır.
12 parça yok.
Kütahya. 12 kişilik işte yemek takımı.
Yok 12 parça değil.
6 6 galiba.
6 6.
3, 4,
6 yemek tabağı, 6 şey tabağı.
He.
5, 6, 7 Tuğba.
Dahım değil.
Senin yanlışlığın var.
Dahım değil dedi bana.
12 o.
Dahım 12 parça değil dedi.
Bak şimdi 1.
3, 4, 5, 6 tane.
Ha, öyle mi?
Evet, şimdi 6 tane canım.
4, 5, 6, evet.
Ay, çok güzel vermiş ya.
6 bundan, 6 yemek tabağı, 6 tatlı tabağı, 6 çorba kasesi yani.
Tatlı tabaklarını da beğendim. Aynen. Çok beğendim Tuğba.
Ha. O da 6 tane servis tabağı işte.
Aynen.
Ondan sonra şimdi dur. Şurada da bir su takımımız var. <laughs> Daha aç aç bitmiyor. Başka ne kaldı?
Başka ne kaldı Tuğba? Daha sürprizler.
Şu su takımının devamı. Sürahisi mi var Tuğba?
Ha. Tam takımmış.
Bu da sürahiliymiş kız. Küçük.
O da küçükmüş. Sürahisi aynı yağdanlık gibiymiş.
O onu olmamış aslında.
Değil mi?
Onu olmamış.
Bu sürahi bunun takımı değil.
Bence de değil.
Yakışmamış bu buna.
Bunu yağdanlık gibi kullan Tuğba. Buraya güzel sürahi almışsın.
Yok yağdanlığın yerine şey mi?
Şey kanka şunu da plastik koymuşlar. Niye plastik koymuşlar Tuğba?
Bilmiyorum ki. Biz de görünce plastik.
Bak. Şaşırdım.
Aa, bu ne böyle bakmamış mı Hasan abi? Bu ne böyle?
Niye koymuşlar bunu? Cam koymaları lazımdı.
Cam daha güzel o yakışırdı.
Ama güzel oldu.
Ama yakıştırmışlar.
Olsun. O senin zaten şey cam tabakların var.
Heh, aynen öyle.
Buna gerek yok.
He.
Bunu şey pikniğe giderken götür bence.
Onları kullanmasın. Ne?
Pikniğe giderken götürsün bence bunu.
Evet evet, piknik şeyi yap.
Çünkü Tuğba'nın çok bardak altı var bir sürü.
Ama güzelmiş şöyle kibarca.
Şu şey herhalde.
Ne canım?
Kola bardağı, meyve suyu bardağı.
Evet. Evet. Meşrubat bardağı.
Şu da su bardağı yanına.
Evet, o da su bardağı.
Niye gülüyorsun kız? Adını getiriyor.
6 tane bundan.
<laughs> Cahilliğin gözü kör olsun gülüyor bize Sinem.
O meşrubat bardağı.
Aynen o meşrubat vardı aslında.
Aynen. Şu da su bardağı.
Ayrıyetten şu su bardağı böyle.
Heh, aynen öyle su bardağı o.
Ha.
Elindeki aynen.
Bu bunun takımı mı?
Peki şu ne, şu ne bardağı? Bu da ayran kahve yanı bardağı mı?
O zaman şimdi çözdük olayı. Bak şu şey bardağı.
Meşrubat bardağı.
Şu meşrubat bardağı, şu su bardağı, şu kahve yanı su bardağı bence.
Evet, kahve yanı bence de öyle.
Üçü böyle.
Üçü tam takım.
Bence böyle.
Tamam siz öyle diyorsanız öyledir.
Şu da çay bardağı. Bak bu da çay bardağı.
He şunlar da çay bardağı işte şöyle yaptığın zaman.
Ha, çok güzelmiş Tuğba, güle güle kullan.
6 6 değil mi? 6 6.
He altı.
6 6. Hepsinden 6 tane. Baksana ay.
Erken gelen anneler günü hediye Tuğba.
Aynen.
Yo, anneler kocamın hediyesi.
Tamam, kocandan çocukların birlikte almış oldu.
Kocan anneler günü aldı işte.
Tuba yanında çalışmıyorlar mı? Ya çocuklardan ayrı hediye istiyorum diyor yani. Bu benim kocamın hediyesi.
<laughs>
Çocuklardan ayrı hediye istiyorum diyor.
Tuğba'ya bak, Tuğba'daki uyanıklığa. Al Tuğba, şunu da koy canım.
Başka yok mu?
Ha, başka yok mu Tuğba?
Yok. Bir de süpürgem var.
Ha, bir de süpürge almış.
Evet, bir de süpürgemiz var arkadaşlar. Şöyle.
Adı neymiş? Panton mu?
Tuba sen süpürgenden yakınıyordun. Bu iyi oldu senin için.
He.
Şöyle mutfağa falan.
Bunu mutfağa koy, buraya bir şey döküldüğü zaman hemen gırır yap gitsin.
Ha. Güzelmiş süpürge Tuğba.
Şey, gırgırlamaktan kurtuldun. Bunu şuradan da şöyle şey yapıyorsun şöyle Tuba.
Ee.
Kablosunu.
Ay.
Şöyle yapıyorum bunu.
Normal eve de süpürürüm ha.
Tabii süpürürsün.
Halıların üstünü falan her tarafı süpürürsün.
Mesela hemen oturma odasına bir şey döküldü ya, büyüğün açmazsın. Hemen onu ben yemek masasında yemek yiyorsun, altına dökülüyor ya. Oradan hemen bunu açar süpürüverirsin.
He. De işte şunu nasıl açacağım?
Bunu mu?
Dur şu bardağı.
O bardakları bir al Tuğba.
Bunu düzleyelim sonra toplayalım.
Şuradan çalışıyor işte açması örtmesi.
Şu aç kapağı yapıyor da.
Şuradan da şey çıkıyor. Şurası çıkıyor. Benim de var ya. Hı.
Ha tamam.
Bak bezi bura haznesi.
Şunu ama o niye acık mı?
Ama.
Hazne buncacık oluyor. Benim de var ya.
Çalıştırdınız mı siz?
Ama.
Hmm.
Hmm.
Ben bunu zor alışırım.
Şey yapacaksın Tuba, arada bir mesela onun içini yıkayacaksın, geri takacaksın.
Aynen.
Ben bunu zor takarım, alışırım.
Hasan bir iki eli takarsan alışırsın. Açım takamadığın yerde Hasan abi takar.
Getir.
Evet evet.
Ama içi de küçücükmüş. Bu hemen suyunu dolar.
Onun küçücük. Benim de var ya pantom. O da küçücük salonda.
Yıkıyor musun bunu?
Evet yıkıyorum.
Evet, bunu yıkayabilirsin, bir şey olmaz. Mesela bu doldu ya, bunu şöyle döküyorsun. Sonra yıkıyorsun, kurutuyorsun. Geri şunu hemen şuraya şöyle yapıyorsun.
Bir tekrar takıyorsun.
Bak yeri var, görüyor musun, üçgen şeklinde. Şu şuraya giriyor.
Hmm.
Bak bu yuvarlak kısmı buraya giriyor. Bunu buradan böyle yapıyor. Şuradan şunu da şöyle yapıyor. Oturuyor. Dur.
Dur daha oturmadı.
Ben de oturtamadım. Kararık neyim de. Kızın şeyini. Niye girmiyor direkt?
Ha, girecek o. Sen şey yaptın. Rengi rengine getir.
Cahillik işte böyle bir şey. Dur kız, kırarık değil de. Korktum.
Ay Tuğba kırarık da.
Ben de korktum.
Kullanmadan biz kırarız.
Vallahi korktum.
Şurası kayıyor mu? Evet. Bak bir.
Ben size bırakıyorum. Ben bilmiyorum, hiç kullanmadım.
Sanki biz anamızın karnında mı kullandık? Benim de yok böyle bir şeyim. Dur. He. Tamam.
Ha, oturdu.
Evet. Dur. Şu an niye getir?
Aldıklarımı.
Niye getiriyor?
Onları oraya götüreyim.
Yok kız. Ha şeyi kaldırırken ne diyor?
Yok. He.
Onu sonra kaldırırsın Tuba. Bunları benim dediğim gibi günlüğüne kullan. Şu misal, hatta şunu küçüğünü de günlüğüne kullan.
Onlar iyi, kaliteli.
Ondan sonra şunu kaldır. Bir böyle kalabalık bir misafirin geldiği zamanlar bunların ikisiyle bir çay yapsın, zaten bir sürü kişiyi kaldırır bu.
Demlikleri çok hoşuma gitti.
Bir de öbüründen 3 tane.
He bir de normal granitin var.
Aynen. Öbür şu büyük demliği kullanma artık. Onu kaldıramıyoruz.
Çok büyük olanı kaldırma aynen.
Onun sonra bu takımını hiç kullanma bence. Hiç, hiç açma bunu.
Yok, kullanmayacağım.
Hiç dursun bu böylece.
Hasan da dursun dedi.
Akşamüstü bağırıyordu.
Kim bağırıyordu?
Böyle bir kamyoncu böyle su satıyor falan diye bizi.
Sinem onu ne için zannetti?
Ne?
Ama o adam mıymış?
Onlar almış demek ki, onlardan almış
Evet.
Dur Sinem, biz ne yaptık biliyor musun?
Hasan.
Siz gittiniz ya, biz Sinem'in odayı temizliyoruz, tamam mı?
Evet.
Hatice ablagil de geldi. Hatice ablagil balkonun şeyini yapabilmeye çalıştılar. Eniştemgil geldi.
Ben gidince.
He.
Niye bunlar içi sarı gibi duruyor?
Balkonu onun rengi öyle.
Hı.
Ondan Sinem diyor ki anne diyor tavuk pilavcı çağırıyor diyor. Kız diyor git şuradan, ne tavuk pilavcısı diyor. Vallahi dışarıdan diyor nohut pilav diye bağırıyorlar diyor.
Meğerse porselen diye bağırıyormuş.
He, Sinem sana camdan bak dedi, porselen diye bağırıyorlar. Ben ne yapayım?
Adam şu elinde bir tane tabak gösterdi. Abla alıyor mu diyor.
Mahalle arasında nohut pilav Sinem diyor pilav, nohut pilav canı çekti herhalde diyor. <laughs> Hatice ablayla gülü gülü öldük.
<laughs> Haklı. Hatice ne zaman gitti?
Kalmadılar. Bizim parkeyi yapmaya çalıştı enişte, malzemeler eksik geldi.
Hı.
Onu da başka gün yaparız dedi. Biraz da hastayım, yorgunum dedi. Kalmak istemedi, gittiler.
İyi o zaman. İyi yapmışlar.
He, parkeyi yapmış olsalardı mutfağın parkesini yapacaklardı işte.
Balkonun.
He, balkonun işte yapamadılar onu da.
Hı. He.
Malzeme eksiymiş.
Eğer bu evi alırsam, kiradayım, bu evi alırsam bile onunki gibi yaptırırsam o zaman yerleştiririm.
O zaman yerleştirirsin Tuğba.
Aynen aynen aynen. Güzelce mutfak dolabını yaptığın zaman bunları oraya söker koyarsın. Bunu sen hiç kartonundan açma.
Bak şu tencere çok güzel, işine yarar. Şu takımları hiç açma.
Hiç açmam.
Bunu şunu misafirine kullansın.
Onları da açmam.
Ne? Evet, misafirler kullansın.
Farklılık olur, bir şey olmaz.
Yemek takımını misafirine kullansın. Şundan da melemenlik yaparken lazım olur. Sos mos pişireceksin ya.
He.
Aynen.
Hatta bazen süt müt çok pişirdiğin zaman bunlardan çok güzel pişirebilirsin.
Çok güzel olur. Genişçe taşmadan.
Hı hı. Bunda sütünü pişirirsin mesela. Hangisinde çalıyorsun ona dökersin.
Hı hı, öyle yapabilirsin Tuğba.
Onda çok rahat olur. Bunlar da dediğim gibi günlüğüne kullan. Bunlar sana yeter. O aldıklarımızı kaldır. Onlar özel misafir.
Öyle
Onlar daha kaliteli çünkü.
Onlar daha kaliteli, ağır.
Yani biz onları çok pahalıya aldık.
Aynen, biz bunları çöpe alıyoruz.
Acaba bunları Hasan abi kaça aldı?
bilmiyorum ki.
Hiç söylemiyor da.
Bir şey demedi.
Şu kettle'ın yerine kahve makinesi alaymış.
Ya da çaydanlığın yerine.
Kettle'ın yerine.
Belki yoksa o yüzden almamıştır.
Veyahut da iki çaydanlık yerine bir tanesini kahve makinesi.
Alırdı o alırdı.
Benim köydeki kettle'ıma benziyor.
Alırdı o. Yok bence yoktu almadı.
Değil mi? Orada bence kahve makinesi yoktu.
Çünkü o biliyor kahve makinesinin olmadığını.
Yoksa alırdı, Tuğba'nın istediğini biliyor.
Alırdı o yoksa.
Hı. Şunun yerine ya da su takımının yerine bir tencere takımı daha alaymış keşke.
Aynen.
Olmayacağı yok dedik ya takımın.
Su takımın yok diye mi aldı? He.
Sen yok mu dediydin?
Yoktu.
Hmm.
Açma Tuğba diye. Eskileri kullan diye.
Yok, bunu hiç açma. Bu koliyle malzemeyi çünkü bunu açarsan yerin yok.
Bunu hiç açma, bir daha da alma.
Bunu sıkıştıramazsın.
Yerim yok, ben bunları nereye koyacağım? O da
Kutularıyla şöyle bir köşeye yığsın üst üste.
Şunları ne iyi açar şuraya koyar kız vitrinin içine.
orada da yer yok. <laughs>
Aman.
Eve sığmadın mı Tuğba?
Sığmadım.
Dört göz odaya sığmadın Tuğba.
Bunu banyoya götür, şey yatak odasında kullanmadığın banyon var ya, oraya koy.
Bura dolu.
Hmm.
Orada bir şey yok ki Tuğba, orayı düzeldiği zaman bayağı aldırırız bir şeyler.
Küçük ebeveyn banyoya yığsa.
Oo hey yavrum hey.
Tuğba şu şişeler ne yapıyor orada?
Bak ne yap biliyor musun Tufik? O şişelerini oradan al. Ondan sonra o çaydanlıklarını onu oraya koyalım. Çaydanlıkların alt katta oraya dizelim. Ondan sonra bu kolini hiç bozma ama yemek takımını da oraya sıkıştırırım ben. Yemek takımını.
Evet öyle yapsın Sümbül.
Tencere takımını nereye koyarız onu bilemedim.
Onu diyorum ben de şu
Şunun altlarında ne var? Şu vitrinin.
onların içi de
Orada ne var Tuğba bir bak.
Oraya da tencere takımlarını koyabiliriz aslında. Aa, orada da açılmadıkları var. Şimdi oraları nasıl yaparız? Tuba orada da açılmadıkların varmış senin. Ne yapalım biliyor musun? Bunların altlarına koyalım o golil olanları.
Sandıklı mı?
öyle mi?
Bunların altlarını sen kullanıyor musun?
Evet, sandıklı bunlar.
Sen altlarına yastık yorgan koyuyor musun?
Yok.
Ha tamam. O kolileri bunun altlarına koyalım.
Hı hı.
Hı.
Onları fazla kullanmıyorsun, hiç kullanmıyorsun ya.
Şurada ne var?
Şu bardaklar da girebilir. Girebilir yani.
Evet Tuğba.
Burada dolu.
Bardaklarını da bunun altına koyalım.
Ha. Yo o bardakları şuraya koymayı düşünüyorum.
Nereye? Tuğba?
Tuğba buraya koyalım. Hiçbir şey olmaz.
Hiç kutuyla açmadan.
Yenge şey çekip gidiyorum ya belki kırarım.
Yok. Ha.
Ha, tamam o zaman.
Şuraya koymayı düşünüyorum olursa.
Olur. Ama oraya da dik koyacağım bu sefer. Öyle
Sığmaz
Ya oraya
koyma.
ki.
ya da şuraya korum. Buraya korum.
Hı.
Yok ya öyle olmaz.
Ya şunun altını çekyatı itiyorsun.
Şey
Altını da mı itiyor?
Koltuğu diyor çekerken neyin diyor kırarım diye korkarım diyor.
kırarım.
Ha bak küçük
Battaniyeye saralım. Çarşafa.
Kötü çerçeve ser.
Ya olmasa şuraya bir dur bir şuraya bir deneyim bakayım.
Aa kız şuraya koyalım kız.
Nereye?
Vitrinin üstüne.
He.
Vitrinin üstü daha iyi ya. O köşe.
Evet orada daha güzel.
Çiçeği al oradan vitrinin üstüne yatıralım onu.
Aynen Tuğba Tuğba öyle olsun. 37 parçaymış.
He. Bence oraya daha mantıklı Tuğba. Çiçeği al üstüne itti gitsin.
Şöyle bir deneyim dur bir. Bismillah.
Yerde kırılır, toz olur. İçine neyin hep toz girer.
Üstüne bir şey koyacak ya yenge.
Ha hayır oraya sığdı ama.
Yok olmadı orada Tuğba.
Korkuyor.
Üste koy.
Görünmesi sıkıntı değil.
Biri görür, bir
Oradan kırılır.
Şey, şu çiçeği al Tuğba.
mesela çoluk çocuk gelse üstüne çıkar onun. Yanlışlıkla görmezsiniz bir bası verir üstüne birisi kartını.
Aman çoluk çocuk.
Ha!
Sandalye üstüne gelir, bir şey olur.
Ay ayaklarımı yapamıyorum.
Su kedisi.
Ay bugün canım çıktı.
Ne yaptınız? Nereye temizlediniz?
Bugün vallahi bir sürü iş yaptık. Tuğba. Çık sen sandalyeyi ben sana vereyim.
Onun üstü de tozlanmıştır.
Olsun onun üstüne koy ver Tuğba, güzel yakışır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kur'anları oraya niye koydun yavrum? Vitrinin içine koysana. Volkan'la İsmet birleştirip mi almışlarmış?
He şununla birlikte.
Ha.
Bununla birlikte.
Birini Volkan almış, birini İsmet almış.
Ha, çerezlik mi?
Oo, çerezliklerin de güzelmiş Tuğba.
Var diye kullanmıyorum.
Yok canım kullanma. Fazlasından zarar gelmez. Misafirliğe giderken götürürsün. Oğulların büyüyor, dünür olacaksın. Çeyiz yaparken kullanırsın. Birine giderken kullanırsın. Sineme çeyiz verirsin.
He.
Değil mi?
Sinem bunları kabul eder mi?
Niye etmesin yengemin hatırası diye de.
<laughs> Eder niye etmesin? Tabii yengemin hatırası der koyar çeyizine.
Yok yok Tuba, güzel malzemelerin var. Burayı bir gün gerek düzgün düzeltelim. Onlar, o da kahve yanı bardağı.
Bunu kaç almışım biliyor musun?
Bir de yok yok der.
Kaç almış? 5 liraya. Hadi ya.
Bakayım.
<laughs>
Kaç sene önceki?
Ama gittim beşire kız.
<laughs>
Kaynanam günden dördüncü kattayken durup dururken biriktirdim.
Yani yaklaşık bir 15 sene önce.
Bir de yok diyorsun, al kullan işte.
Kahve yanı bardağı var.
Yeri mi var da kullanayım?
Ya işte o da yerim yok, mutfağım yok diyor. Allah nasip eder devi olursa o zaman bunları açar açar koyarız. Dileğin de yeri yoktu mesela. Şimdi mutfak dolaplarını yapınca kartonları kırdık kırdık, kestik kestik yerleştirdik ne güzel.
İşte.
Aynen öyle oldu.
Sen şimdi bunlarını sen bunları sakla, bunların yeri zamanı vardır elbet.
Benimkilerine çok biliyor musun bardağı? Benim bu kadar yok maşallah Tuğba.
Harcarız, yerine koyarız onları. Hep böyle kalacak halin yok.
Düzenleriz.
Kalabalıklaşıyorsun.
Aynen Tuğba.
Hiçbir şey olmaz onlara.
Güzelce düzenleriz.
Allah izin verir de daha güzel, daha büyük mutfaklar nasip olur.
İnşallah.
Oralara yerleştiririz.
İnşallah.
Ama biz şimdi şey yapalım. Bunları güzel yerlerine koyalım. O bardakları oraya diz komple.
Şunları o zaman şöyle içine koyak da.
Aynen, onları oraya koy, kirlenmesinler. Ha, bak mantıklı.
Belki işe bardak aldırmam. Belki bunları veririm.
Zaten onlar sürekli model. Hiç aynı model onlar. Değişik klasik bardaklar yani.
Onlar ver iş yerine götürsün Volkan gel.
Değişik bardak yok.
Kabul ederse. Hasan etmez şimdi Hasan.
<laughs>
Hasan amca videoyu kesin izlemen lazım.
Hasan abi, Tuğba'nın çeyizini çıkardık.
Ha bunlar kaynanamın zamanında aldıklarım.
Onları da şöyle yukarı koy.
Aa, açmadın.
Aa.
Maşallah. Tuğba tek tek koysaydın.
Yukarıya koy bence onları şöyle.
Düşerse?
Yok, düşmez, hiçbir şey olmaz. Düşerse bu düşmesi gerekiyor vitrini. Heh, üstüne koy ver. Heh. Daha böyle açılmadık bir şey varsa onları da koy.
Onun üstüne de onun kenarına da yemek takımını koysun bir.
Dursun mu burada böyle?
Heh, yok, ondan üstüne koy. Yemek takımını değil, çanda şeyi koyayım diyor.
Şunları koyayım mı?
Yok, tencere takımını koyayım diyor. O aldığın, yeni aldığın tencereleri oraya kaldırayım, orada dursun diyor.
Ne yapıyor bunlar?
Mantıklı.
Bunları tencereye koyayım.
Abi ne almış?
Ama kutularını attı mıydı Tuğba?
Tabakları çıkaracağız. Neyle?
O tencere takımlarını.
Aha şunun içine doldururum.
Sen çay demledin mi lan?
Koyduydum.
Çay demlemeyin. Tamam. Ne yaptın Tuğba? Yaptın mı çayları?
Ha, çayı demledim. Püskül.
Arkadaşlar Tuğba'nın malzemelerine baktık. Kolileri topladık. Sağ solda topladık. Şuradaki tencereleri de buraya getirdik. Bunları günlüğüne kullanacakmış. Masanın üstüne koyduk da bunları bir yıkasın. Bunlarla günlüğüne kullanacakmış bunları. Bize de güzelce çay demledi. Çay içeceğiz.
Yanına da püskül yok.
<laughs> Çok bir şey koymana gerek yok Tuğba. Gerek yok. Birer yorgunluk çay içsek yeter. Valla bugün canımız çıktı. Evi temizliyoruz. Evin boyası bitti arkadaşlar. Sadece balkon kaldı. Balkonun parkesi yapılacak. Diğer evin bütün işlerini bitirdim çok şükür. İşte Sinem'in odasını temizledik bugün. Sinem'in camını penceresini sildik. Dolaplarını koyduk.
İşte başka ne yaptım? Dolapların içini sildik. Perdelerini taktık. Orayı paspasladık. Bugün orayı halletmiş oldum. Yarın da Allah izin verirse şeyi temizlerim. Evimizin temizliği bitince inşallah arkadaşlar size de çekimleri yaparız. Yavaş yavaş belki bazı yerleri birlikte temizleriz. Bazı yerleri koyarız. Tuba çayları doldurayım mı?
Doldururum yenge.
Şurası senin ayrı bir güzelmiş biliyor musun?
Ha?
Şu da ayrı bir güzelmiş.
Şey onlar bana Kübra doğum günümde almışmış.
Ha, doğum gününde almış Kübra, zevkliymiş.
Hı hı.
Kardeşinin hanımı almış arkadaşlar. Onu da kullan.
Kullanacağım.
Dolduralım mı çayı? Ay çay çok mu koydun kız çay?
Ben doldururum yenge size.
Dur ben doldurayım. Sinem çay içiyor musun? Tamam. Sinem her zamanki gibi çay içmiyor. Sinem bir köye gidince içiyor arada bir, o kadar. Vallahi işler güçler hiç bitmiyor. Yaz geldi. Artık böyle koşuşturmalı telaşlar. Bayrama da az kaldı, Kurban Bayramı'na. Çayı doldurdum ben. Hı. Hadi bakalım. Bu böyle kalsın tüp.
O el bezi yanar oradan yenge.
Yok aldım ya. Burada kalsın. Hadi. <laughs> Arkadaşlar biz çayımızı içelim. Biraz yorulduk.
Sağ ol Tuğba.
Dinlenelim. Tuğba'nın tencerelerini konuşalım birazcık. Dedikodu edelim değil mi?
Evet.
Başka videolarda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşürüz de Güllü.
Haydi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet olun.
Bekleriz arkadaşlar.
<laughs> Bekliyoruz. Tuğba güzel yemekler yapacak o tencerelerde inşallah. Hepinizi bekleriz. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz de Güllü.
Oh.